Nasıl olmuş? Nasıl gelişmiş hadise?
Bir malumatımız yok.
Nerede vurulmuş Süleyman Çakır?
Bilmiyoruz.
Kim hastaneye getirmiş?
Eş, dost, arkadaş.
Yardımcı olmayacak mısın Polat Alemdar?
Müdürüm, şu anda yardımcı olacağım hiçbir şey yok. Hastamız ameliyattan çıksın, iyileşsin, hepimize yardımcı olacaktır.
Halit mi yapmış işi?
Kim yapmışsa nasılsa çıkar müdürüm. Aceleye mahal yok.
Müsaadenizle.
Hastaneyi ablukaya almışsınız. Onları oradan çek. Rahatsızlık oluyor.
Çakır ameliyattan çıkana kadar kim rahatsız oluyorsa olsun, önce onun canı. Şimdi siz bize yardımcı olun, sonra biz bize yapılanı unutmayız.